Hadi başladı. Hadi bakalım. Şimdi otururken kahveyi dökersem harbiden sıçarız ortamın içine. Arkadaşlar merhaba. Gün ışığından yararlanmak istediğim bir video paylaşacağım. Buraya koyamam bunu. Dur şuraya koyayım. Bunu ekranlarınıza düştükten bir iki saat ön- öncesine gidin. Yani gene bugün çektim. Ee, Cuma, cumartesi, pazar arkadaşlar ee, çok yüksek derecede rahatsızlandım. Şuralarım hep ağrıdı. Mide bulantısı, istifra, e, motor bozuk. Gene şeye de bağlayacağım. Herhalde zehirli arkadaş yüklemesini fazla yaptım. Ondan mı oldu diyorum. <clears throat> Ondandır ama bir şeyin eksikliğini hissettim. Ee, anamın yanımda olmaması. Anam yanımda olsaydı garibim hemen bir çorba yapardı, bir terletirdi, bir nane limon yapardı, bir şey yapardı yani. İşte o gün her gün arıyorum anamı. O gün de aradım. Baya hani bir gün arayamadım da ertesi gün aradım. Şimdi aramadım mı benim de huzurum kaçıyor. Hani ne yapıyor, ne ediyor diye. Onlar böyle üç kafa dengi oldukları bir ekipleri var. Hep bahçede beraber takılıyorlar. Eski videolara biraz geriye giderseniz böyle hani kısa bir video çekmişliğim de var. Orada birileriyle. Yani görünüyorlar orada da. Ya dedim ana, sen dedim olaydın. Ne yapar ederdin dedim. Beni hemen ayağa dikerdin. Arkadaşlar ben kuryelik yaparken gece birde ikide geliyordum eve. Mesela yağmurlu gün sırılsıklamım. Anında o yağmurlukları alır, ters yüz yapar, silkeler. <clears throat> Havalanacak şekilde ertesi gün ben işe giderken giyeceğim için havalanacak şekilde şey yapardı. Hemen kuruturdu. Aç mısın, tok musun, çay vereyim mi, çorba yapayım mı? Onu konuştum anama. Ana dedim, böyleyken böyle bir şey yaşıyorum. Dedim yanımda olaydın dedim. İki dakikada dedim bana bu çözüm bir çözüm üretirdin.
O da artık bulunduğu yere alışkanlık yaptığı için e dedi, ne yapacaksın dedi. Artık tek başına yapacaksın bunları dedi. Birkaç tane önerisi oldu. Gene o öneri yapabiliyor. Ama işte şey, yakın tarih hep unutma söz konusu olduğu için yapabileceğim bir şey yok. <sighs> Ama işte yanımda olaydı her şey bir başka olurdu. <sighs> Ne, neyse. Arkadaşlar çamaşır yıkadım. E, görüyorsunuzdur zaten. Ee, inanılmaz sıcak. Zaten e, sabahtan da gittim tıraş oldum. Fark etmişsinizdir. <clears throat> Biraz dedim insana benzeyeyim. Günlerce de yatınca. <clears throat> Arkadaşlar şu duvarın arkası bizim mutfağımız. Ekipmanlar falan orada. Yani şu taraf, burada bir kapı var. Banyo tuvalete açılan, bu taraf mutfak. Şuradan şuraya gelmekte zorlandım, inanır mısınız? Bir terliyorum. Ee, bir anda da vücudum bir soğuyor. Bu sefer de soğuk ter döküyorum. Yani bu atletler hani sayısız kere böyle sırılsıklam oldu. Ya bunlar da varmış. Artık aranırken aranırken ben de buraya gardırobı bunları dizmişim. Orada ayakkabılarım varmış. Bir iki çift. İşte burada işte temiz kıyafetlerim varmış. Dur lan bunu da dolaba koymayayım da bunları koyarım. Ee, onu diyeceğim şimdi. Bu o konuları biraz tamam kenara koyun. Dün Instagram'dan bir genç kardeşim bana mesaj gönderdi. Hem benim bu kuryenin anılarına Instagram'ıma hem de benim kendi şahsi e, Instagram'ımı nereden buldu bilmiyorum. Saklı gizli değil de tabii ben ismimi söylemiyorum. Bulmuş. Adı Enes. Hem ismimi demiş hem rakıya fısıldayan kaptan. Abi iyi geceler yazmış. Ben de dedim hani ikisi de benim. Abi demiş on üç yaşından beri seni izliyorum. Şu an askerlik yaşına geldim. Senden çok şey öğrendim. Allah razı olsun. Almak isteyen alır tabii ki. Ee, teşekkür etmiş. Askere gidiyorum demiş.
Ee, ben nereye gideceğini sormuşum. O yazmış. Şimdi o onun kendi özel şahsi bilgileri olduğu için burada zikretmeyeyim ama ismi Enes. Ben de nacizane, hatta bu sabah galiba, bu sabah mı, dün akşam mı, ben burada mal sahibimle de denk geldik. Askerlikle ilgili bir iki muhabbet etmeye. Büyük, büyük dedesi onun Kore cep, Kore cepheye giden ilk kafiledenmiş. Ee, ve şehit düşmüş. O geri gelememiş. Vallahi ben dedim Enes'e de şunu söyledim. Enes dedim, e, madem gideceksin botunu çaldırma, kepini çaldırma, palaskanı, kemerini, kasaturanı çaldırma, silahının pimlerini çaldırma. Genellikle şeydir, e, silahlığa bırakırsın silahını, ipnelik olsun diye birisi alır. <clears throat> Ya da onunkini almışlardır, sen de onunkini alırsın. Yani demek istediğim şu, askerde çalmak yoktur arkadaşlar. Yer değiştirmek vardır. Ve bunu hızlı yapacaksın, yakalanmayacaksın. Bu temel bir kural. Ee, mümkünse sabah işte saat altıda koğuş uyan diye bağırdıklarında, yani yatağını geç toplarsan, tuvalette gitme ihtiyacını geç halledersen, içtimaya da geç gelirsen dayak yersin. <coughs> Şimdi askerlik kısaldı. Dayak var mı yok mu bilmiyorum. Bizim dönemimizde sağlam koyarlardı. Bir de kepi böyle kaşlarımızın üstüne kadar indirirlerdi. Burayla çenemize vururlardı. Ee, ben dayak yemedim demedim bugüne kadar. Demem, yedim. Haklı yere, haklı yere de dayak attılar. Haksız yere de dayak attılar. Hani ben nöbet yerine peynir tenekesinin içinde tahta yattım çöküşüyorum diye. Ertesi sabah dayak yedim. E diyeceksin ki e sen hak ettin. Doğru. İbnelik bende zaten söylüyorum. Ama bir de şu var. İşte koğuşçu ibne para zıplatmış. Yok. Tombaladan ha pardon tombaladan ranzası yatağı bozuk olanlar diye liste vermiş. İşte beni çektiler kenara. Diyelim ki yirmi numara benim ranza. Çıktım. Aslanım yatağınız bozukmuş dedi. Bir tane üsteğmen vardı. Adı Osman. O vurdular onu. Onun şimdi ismini söyleyebilirim. Soyadını da söylemeyeceğim için.
Dan dan gelene gidene yapıştırıyor. Paşa paşa yedik dayağımızı. İstirahat et dediler. Bir vınladım koğuşa, baktım yatağım benim mermer gibi. Amına koduğum dedim. Bak dedim yatak nasıl düzgün. Niye dedim ben dayak yedim? Ben G üçle kovaladım ibniyi. Ve dolu şarjör koydum. Kurma kolunu çektim bıraktım. G üçleri de bilirsiniz. Yani mermisinin girdiği delik şundan daha ufaktır ama çıktığı yer böyle düdüklü tencere gibi olur. Bak düdüklü tencere dedim, makarna yapacağım. Ha tamam, aklıma geldi. Unutuyorum diyorum ya arkadaşlar. Yaşlandık anasını satayım. Valla üçerli sıra koğuşun e, silahlık vardı. Giriş kapımızdı. Silahlık, subay odası, yatakhaneye giriş. O şekildeydi. Bu sırada işte ranzalar var. Ortada altlı üstlü ranzalar var. Bu tarafta ranzalar var. Dört döndüydü orada. En sonunda bir yerde kıstırdım. Kıstırdım. Kurma kolunu çektim, bıraktım ama G üç elini almış arkadaşlar bilir. O şarjörün arkasında ufak bir tırnak mandal vardır. Ben ona bastırıp hafif şarjörü aşağıya kanırttım, çektim. Ama şu var, emin değilim. Ya mermiyi aldıysa? Yani burayı, burasıyla şu an kameranın durduğu nokta arası ne kadardır sizce? Bir buçuk iki metredir. Bu mesafeden G üçten ben adamı gerçekten mermiyi ağzına almış olsaydı <clears throat> ben tetiği çektiğimde o silah patlasaydı hem kendi hayatımın içine edecektim hem o zaten ölmüş olacaktı. Şimdi şöyle bir şey, yivli silah olduğu için arkadaşlar mermi dönerek giriyor ve dönerek de çıkıyor. Çıkarken de onun için parçalıyor. E, keleş tabir edilen bu A K kırk yediler e, biliyorsunuz yivli setli değildir. Suyun içinde ateş alır, kuma at, çamura göm. Ee, gene atış yapmaktan vazgeçmez. Sıcakta atar, soğukta atar. İbne silahı hiçbir şey olmuyor. Ama G üç öyle değildir. Belli bir atıştan sonra G üçün içindeki o mekanizma şişer. Biz cuma günleri bakım zamanı o mekanizmayı çıkartırız. Harbi çekiyorsun. Böyle subay bakacak ya da astsubay namludan bakar. Kovan atma deliği de böyle yukarıya denk gelir. Gün ışığı vuruyor. Bakar içi temiz mi, parlıyor mu? Ondan sonra hani tekrardan tak der. Zaten dipçikte şu kadar bir yay mekanizması var.
Mekanizmayı itip çekmeye yarayan. Ya abi ne kadar çok sinek var ya. Neyse işte biraz orada içime sıçtıydım. Yoksa harbiden gözüm kararmıştı. Yani ben şimdi Enes'e de söyledim. Askerlikte bir de şu vardır dedim kardeş. Hemen dedim arkadaş edinme. Samimi olma. Paran varsa dedim belli etme. Bir de dedim ne en önde ol ne en arkada ol. Ortalara dedim denk gel. Hani boyun çok uzunsa zaten seni öne alırlar. Takım başı yana koyarlar, bir şekilde olursun. E, diploman varsa zaten ona göre onbaşı çavuş alıyorlar. Diploman varsa dediğim tahsilliysen. Minimum lise. Öyle ortaokullular, ilkokullu olmuyor. Tabii onun da şeyleri var. Sınavına mı alıyorlardı? Bir şey yapıyorlardı. Ona göre alıyorlardı. Ben Enes'e onu da söyledim. En önde üç kişi gelsin derler. Ya da en arkadan siz dördünüz gel lan buraya derler. Angarya bir ibne iş vardır. Sizi oraya götürürler. Ya mutfağa patates soymaya gönderirler. Patates soyma da şöyle arkadaşlar. Eskisi gibi değil. Böyle elinize bıçak verip hadi burada on sekiz çuval patates var soy yok artık. O eskidendi. Şimdi bizim dönemimizde bile e, ben usta birliğinde görmedim ama Acemi Birliği'nde vardı o sistem, gördüm. Ya şöyle de bir şey var. Biz Acemi Birliği'nde G üçle eğitim yaptık altmış gün. Atışa götürdüler bizi. Bizim elimize Kırıkkale verdiler. Bu Kurtuluş Savaşı'nda bizim dedelerimizin kullandığı silah. Bildiğin ağaç. Bir namlusu demir. Tetik mekanizması, parmak koruyucusu demir. Sürgüyü işte mermiyi yatağına koyduğun ve ittirdiğin mekanizması demir. O Kırıkkalelere de buralarını kıstırıyorsun. O da çok tehlikeli ve dipçik kısmı da onun böyle düz olduğu için çok böyle sağlam geri teperdi. Birkaç kişinin böyle burası kısıldı. Birkaç kişi omuzunu incitti. Yani tuhaf bir silah. Ama ecdadımız o silahla savaş kazanmış. Ben işte Enes'e de söyledim. Ne en önde olacaksın ne en arkada. E tabi bir de aptal saf olmayacaksın. O zaman daha böyle bir kalifiye üstüne basıyorlar. Ve basarlar.
Çünkü neticede orada seksen bir ilden insan var. İyisi var, kötüsü var, puştu var, ee, götçüsü var. Bize bir defa hani nasıl olduğunu biz hala anlamış değilim. Biraz böyle efemine bir arkadaş gelmişti. Demek istediğimi anlıyorsunuz. Ay may falan yapınca aa dediler komutanlar, bu nasıl denk geldi? Bu muayeneden buraya nasıl geldi? Yani palas pandıras. Anında götürdüler. E kardeşim orada yüz tane akbaba adam var. Herkes eli böyle burasında geziyor. Acemi Birliği'nde o aşağıdaki dükkan aklınıza gelmiyor. Emin olun şaplı yemek veriyorlar. Hani bir tuvalete gittiğinde böyle yapıyorsun, ha, lan yapayım falan der. Aa burada bir şey varmış oluyorsun. Gerçekten aklına gelmiyor. Ama Usta Birliği'nde öyle değil. Şunu bunu atmayayım arkadaşlar. Şurada su kovamı atayım. Bir dakika geleceğim. Ay ay. Çısıldak. Ay. Düşüyordum ya. Su alacaktım da neyse. <clears throat> Onun için arkadaşlar ee, askerde dediğim gibi ne en önde olun ne en arkada olun. Aptal olmayın. Paranız varsa zaten gittiğinizde görürsünüz, asker pazarları kuruluyor. Asker pazarlarında böyle paranı koyman için böyle fermuarlı küçük böyle el çantaları var. İple boynuna bağlı. Onlardan mutlaka alırsınız. Bir de küçük kilit alın. Postallarınızın en üstteki deliklerinden ikisini birbirine böyle şey yapın. Kilitleyin, kapatın. Yastığınızın, yatağınızın, anzınızın altına böyle bırakın. En azından onun bir caydırıcılığı oluyordu. Bizim dönemimizde. Şimdi askerlik altı ay. Biz on beşe diye gittik. on dokuz yaptık. Ben hala söylerim on dokuz yaptık. Ama bir cezam bir suçtan dolayı değildi. Bize uzatma vurmuştu. Evet. Arkadaşlar ben şimdi bir toparlayayım. Ee, videoyu sonlandırayım. Ee, bir tane ilacım vardı. Onu sabah içtim. Gene bir ilaç almaya devam etmem lazım arkadaşlar. Onun için o çok sevdiğim zehirli arkadaş yok. Kahveye takılıyorum. Ee, kendinize dikkat edin diyorum. Zehirli arkadaşsız kalmayın diyorum.
Kaptan hepinizi seviyor. Görüşeceğiz. Şunu şuraya bırakıp anam döküldü elime ya.